Ben bu şarkıyla çok iyi oynarım ama. Yediğiniz mermiyi elinizle çıkarmaya çalışmayın.
Köprü altından sızıyoruz, gelin la. Bu çocuğu.
Üf.
Lan patlamadı ama.
Öldü. Oğlum evet lan, dolu ora ha. Beyler gördünüz.
Oğlum Düşman Bir dakika.
Hepsi düşman, hepsi düşman.
Tamam bir dakika, heyecan yaptırma.
<laughs> Oğlum heyecanlanma lan.
Rally atacağız, oradan devam
Bu Esel sizden mi?
Yo, ne oldu lan?
Abi çok konuşuyor.
Semsert sanki mermer.
İşi biten arkadaşlar git Martin'de toplansın. Ben de size.
Abi şu adam Jail direkt komutu gibi değil mi?
Eagle sesinden sonra GZ başla.
İstiklal Marşı'nın yazarı kimdir? Mehmet Ali Erbil.
Devlet Bahçeli var la.
Yanlış araç mı? Ya, ananı sikeyim. Benim araba buydu, ben yanlışa bindim. Sallayın kafaları. İn baba, çek kepi.
Vallahi yanlışlıkla oldu, elim dokundu, kusura bakmayın lütfen.
Önemli değil abla, kafa kesmiyoruz biz de sonuçta yani.
Bana koy la bana.
Gel, yakında bir yine araç sesi var da.
Koyuldu mu?
Koydum koydum. La yolda zırhlı var, çık ona.
Bakıyorum.
Çabuk. Duydun sesi. Hasiktir. Ekin patlatayım mı? Seni bir patlatayım ben, dur ya.
Patlat beni amına koyayım.
Oğlum herhalde yakınmış la, patladı.
Patladı lan.
Vallahi patladı.
Bütün bir mahalle sokağa çıkmaya korkuyor. Nedeni nerede olduğu tespit edilemeyen keskin nişancı.
Öldü çatı. Biri daha öldü.
Adamlar çatılara çıkmışlar. Merdiven girişlerini tutuyorlar.
Bir çatı 5 kişi öldü şu an.
4 var da.
Heli...
Biri daha.
La şeyliği vurun la.
Vur vur. Heli sıksanıza. Buradan çatıları falan çok iyi görüyorum ya.
Camiye sızıyorum.
Ebelik
Beyler geldi, beyler geldi, beyler geldi.
Ne geldi?
Zırhlı mı, zırhlı mı?
Adam geldi.
Oğlum Özgür Özel. <laughs> Ne yapıyorsun burada?
Beyler sikerim siyaseti, ben bıraktım siyaseti.
<laughs> Ne oluyor? Ümit Özdağ var burada.
Burada yanlış bir kişiyle kuracağınız 2 saniyelik bir göz teması hayatınıza mal olabilir.
Karşı zırhlı zırhlı, karşı zırhlı. Kovalayacağım.
Dönemiyorum ki, dönemiyorum.
Hazırlan.
Tekerine. Sikim stabilite yok kanka.
Patladım.
İlan ne haber lan? Oğlum Armada az mı oynadık?
Ne?
Armada az mı oynadık?
Valla bir şey söyleyeyim mi sana? Hiçbir şey anlayamıyorum. Bilgisayarım çökmek üzere.
Kanka arabadan indiğimiz gibi gidiyoruz.
Öyle yapalım.
Tamam. Aç diyeyim.
Alo. Niye?
Lan uyuyakalmış.
Oğlum aklımı aldın ya.
Uyuyorduk, gördün mü?
Mücahit tam karşında.
Ağaca çarptı amına. Şu karşı bina herhalde ya. Süpersin kardeşim, devam.
Harikasın kardeşim.
Amına koy. Ya.
Alleme hocam.
He.
Hayırdır? Niye küfrettin bana?
Salak mısın oğlum? Milleti eziyorsun main'de. Eşek misin sen?
Ezmiyorum abicim, binme ya.
Nasıl binme oğlum?
Beyler tamam, adminim.
Admin bak küfrettiğini kabul ediyor adam abi. Banlasana.
Kanka değilim, şaka yaptım.
Babacım niye bırakayım ben?
Baba
sağ üst, sağ üst.
Canlı yayında götüne sokacağım orospunun evladı. Sen öldün. O şarjı almak neymiş? Hırsızlık.
Eki solda. İşaretim. 39 yakın, çok yakın. Love.
C.
39.
4.
Ay çekil önümden.
İleride tank var. Lav var.
Amına koyayım seni Ataylan.
Ne yapıyorsun? Lav var amına.
Canlı yayında götüne sokacağım orospunun evladı. Sen öldün. O şarjı almak neymiş? Hırsızlık yapmak. Ananı s**tim. Ananın amında göreceksin. O şarjı...